Merhaba dostlarım, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Skyblock'ta bugün koyun farmı yapacağız. Yani bunu koyun, inekte hepsinde kullanabilirsiniz. Hızlıca başlamak istiyorum. Bölümü uzun tutmak istemiyorum. Azıcık da yapı yapmış oluruz, hem göstermiş oluruz. Ucunu şöyle yapalım. Ortalasak daha mantıklı olabilir. Şöyle. Lan tuşlar karıştı. Şimdi 1, 2, 3, 6, 7. Burada 2 boşluk olacak. Burada bir boşluk olacak. Sıkıntı yok. Şunu şöyle yapalım. Tamam oldu bu. Şimdi 1, 2. Şöyle kenarlara şey yaptık. Buralar böyle gelecek. Şöyle. Evet, ben burayı tamamladım. Şimdi son olarak, yani son olarak değil, daha yolun başındayız. 7 tane buraya. 7 tane şöyle şuraya koyduk. Tamam, eksik bir şeyim yok gibi. Var. Evet, eksik bir şeyim var. Sonra şuralara şöyle şunların üzerine kızıl taşı koyduk. Hop, fazla geldik. Şöyle şuralara şöyle komple şey yaptık. Buraya kontrol ederiz. Buraya ve buraya kızıl taş şeyimizi koyduk. Sonra şuradan bir kat yükseğe çıkıyoruz. Aynen, bir kat yükseğe çıkıyoruz. Hatta hemen şöyle bir tane daha koyalım. İnşallah doğru yapıyorumdur. Hatırlamıyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh. Yo tamam, şu üst tarafı kıracağım. Tamam. Hatırladım. Şöyle bir kat çıktık. Sonra piston. Şöyle pistonları. Aynen. Pistonları buraya koyduk. Hemen sonra craft. Basınç plakası. Evet, 15 tane yeter herhalde. İnşallah yeter. Buralara. Aynen, bunlar çalışıyor. Tamam, bunu yukarıya ileteceğiz. Şöyle. Tamam. Şimdi kızıltaş. Kızıltaşım yetmedi bu sefer. Aynen bu şekilde. Gidelim, ben kızıltaş alayım. Hemen buraları koyduktan sonra bu sistem de mi çalışmıyor? Yok, pistonların çalışması lazım. Evet, bunu da yaptık bu şekilde. Aynen atılıyor. Tam bir blok üste çıkmam lazım. Ben de diyorum bir yerde hata yaptım. Burası iki bloktu sanki diye. Tamam. Doğru. Şu şekilde pistonların yanına bir blok daha koyuyoruz.
Evet, redstone'ları yerleştirdik. Hemen burayı da kontrol edelim. Evet, burası da ittiriyor. Son olarak geliyoruz. Değil mi? Hunileri buraya koyacağız. Hemen suları bir açalım. Kontrol edelim. Allah. Server bir gitti. Şunu şuraya koymam lazım. Şöyle şunu hemen suları kontrol ediyoruz. Aynen buraya kadar geliyor. Buraya huni koyacağım. Şöyle. Şuraları kıralım. Buraya da chest koyacağım. Şimdi buraya öylesine bir blok atalım. Bunu buraya bağladık. Tamam, gerisi kolay. Hepsini de buna bağlayalım. Tamamdır. Şimdi bir tane daha böyle gelelim. Şu fazlalığı kıralım. Allah. Şunu da kapadık. Tamamdır. Sonra şuraya ve şuraya koyuyoruz. Bunu böyle yapmaya devam. Lan.
Bak. Şöyle.
Ben burayı ince cam yapmak istiyorum. Yani şöyle. Hatta bunu sonradan renklendirebiliriz. Sonra şunun üstünü kapatalım. Şöyle koydum mu koydum. Tamam. Bundan sonrası dış görünüş. Hemen spawner'ı alalım. Spawner da 10 lira gibi bir şey. Şöyle sheep aldık. Bunun yanına inek de koyabilirsiniz. İnek de işe çok yarıyor. Hemen ben bunu buraya koydum. Domuz mu? Nasıl lan? Bir dakika. Domuzda işler değişir. Sheep yazıyordu bu. Ben mi yanlış? Enderman, skeleton. Dur. Spawner kazması. Oğlum pig'e dönüştü lan bu. Bu nasıl pig oldu? Hayda.
Neyse. Şöyle yapalım. Oğlum what the fuck? Oğlum sheep'ten nasıl pig'e dönüştü? Neyse bunu sorgulamayacağım. Spawner kazmasını da koyalım. Neyse ben size bunu göstereyim. Siz kendiniz de bunu kullanabilirsiniz. Amaç bu. Yani buraya koyduğunuz koyun veya inek spawner'ını onlar çimende çıkıyor. Çimende çıktığı gibi buraya düşüyor. Buradan da buraya geliyor. Buraya da her yere şu şekilde, bir dakika hemen. Market. Diğerlerindeydi galiba. Aynen. Bir 10 tane alalım. Şöyle şuraya. Oy dur, yanlış yere koydum. Buraya değil. Buraya. Buraya. Bunları at. Alalım bunları. Buraya. Buraya. Sonra buraya. Ve buraya koyduk mu oluyor. Yani buraya geldikleri zaman lavın içine girecekler. Lavın içinde yanarak etleri buraya düşecek. <clears throat> Oğlum nasıl o pig'e dönüştü ben onu da anlamadım. Neyse sonra bunun dışını güzelleştirebilirsiniz. Pek bir şey de yok. Hatta şuradan kaçmasınlar diye, yani bug'a giren olursa diye şöyle de kapatabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Şöyle gerek yok. Yani bu şekilde. Buradan baktık mı pek bir şey değişmiyor ama lavın görüntüsü çok hoş. Chest. Şurası yarım blok olması lazım. Şimdilik elimde bu var. Lan. Heh, aynen. Yani bu şekilde oluyor. Yani buradan akıyorlar. Düşüyorlar ama domuzun çıkması garibime geldi. Niye böyle oldu ya? Evet arkadaşlar. Gittim markette. Admin spawner kasası <laughs> anahtarı açıyordu. Tek attım. Buraya kovu koyuyorum. Aynen öyle. Kov spawn. Aha çalıştı. Bu kadar basit. Burada yanacaklar. Yanıyorlar. Yandıktan sonra itemleri buraya geliyor. Aynen bu şekilde çalışıyor. Çok basit. Bir tane daha aldım. İşte bu şekilde buraya gelecekler. Şu spawner kazmasını da yerine koyayım artık. Sizlerle birlikte bir tane daha spawner açalım. Şöyle bir fly'ı da kullanalım. Yani o kadar fly'ımız var, kullanmıyoruz. Şöyle fly'ı yazdık. Bir tane daha spawner kasası açalım.
Ne geldi? Chicken geldi. İyi, chicken de çok hoş. Hemen ah diyelim. Alalım abi, bir tane daha alalım ya. Bizde para bol, al. Spawner. Bakalım ne gelecek. Ha, bir de koyun gelse. İskeleton. İskelet de iyi. Şöyle ah diyelim. Bir tane <laughs> daha alalım. Para bol kardeşim, harca. Spawner, spawner. Bunlar da para kardeşim. Bunu satıp para alacağız. Blaze. Ne geldi? Spider geldi. İyi, hoş. Isco diyelim. Şöyle. Hemen flay. Ah, yanlış oldu. Lan. Hayda. La bir dur. Heh. Şimdi kaç tane spawnerımız oldu? İskelete satacağım. İskeletten yeter. Bir tane. Şimdi iskelet. Zombi. Tam chicken. Spider kalsın. Ah. Dur. Hemen elimize alalım. Şöyle. Bunu da 50K'ya satalım. Şöyle 50K güzel. Paramız zaten sınırsız. Bu videoda bunu anlatmaya çalıştım. Koyun da çıksaydı. Bunlar da çalışıyor. Şunu da kırayım ben bir. Burada buglanmasınlar. Koyun çalışsaydı eğer, yani koyun çıksaydı koyun da alırdım. Yani bu şekilde buraya geliyorlar. Burada af bırakacağım. Hem demir golemi hem blaze hem de bu üçü aynı anda çalışacaktır. 128 blok uzakta algılamıyor. Yani şuraya gitsem çalışmaz. Aha bu şekilde. Bir tane daha geliyor. Şöyle item. Aynı bu şekilde buraya gelip düşecek. Buraya da geliyor. Burada bekleye bekleye sınırsız etimiz oldu. Böyle yani siz de bunları kullanabilirsiniz. Videoyu beğenmediysen beğenmeyi, kanala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.